YÖK Başkanı Sayın Erol Özvar'ın kürsüyü teşriflerini arz
Yükseköğretim Kurulu Başkanı Erol Özvar, Yükseköğretim Kurulu olarak bu yıl araştırma odaklı misyon farklılaşması programında değişiklik yaptıklarını belirterek Aday Araştırma Üniversitesi ve Aday Araştırma Üniversitesi adayı gibi sınıflamalar kaldırılmıştır.
Ekonomisinin merkezinde yer almakta ve dünya çapında orta öğretim sonrası eğitim için deyim yerindeyse amiral gemi
Bu kapsamda programımızda yirmi devlet üniversitesi ile üç vakıf üniversitesi yer alacaktır dedi.
yüksek öğretime çeşitliliği getiren yüksek öğretimde misyon farklılaşması ve ihtisaslaşma projesi kapsamında yürütülen araştırma odaklı ihtisaslaşma programında belirlenen araştırma ve aday araştırma üniversiteleri yirmi altı Eylül iki bin on yedi tarihinde Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen iki bin on yedi iki bin on sekiz akademik yılı açılış töreninde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından ilan edilmiştir. Ülkemizin öncelikli hedefleri ve alanları çerçevesinde nitelikli bilgi üretmek, disiplinler arası çalışmaları ve işbirliklerini teşvik etmek, doktoralı araştırmacı insan sayısını arttırmak, uluslararası işbirliklerini güçlendirmek ve üniversitelerimizi uluslararası alanda daha görünür kılmak maksadıyla başlatılan programa yapılan değerlendirmeler sonucunda belirlenen on bir araştırma ve beş aday araştırma üniversitesi kabul edilmiştir. Araştırma odaklı misyon farklılaşma programında bazı yenilikler yapılmıştır. Şimdi bu yenilikleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bundan sonra araştırma odaklı misyon farklılaşma, farklılaşması programımızda yirmi devlet üniversitesi ile üç vakıf üniversitesi yer alacaktır. Daha önce araştırma üniversiteleri kategorisinde değerlendirilmeyen vakıf üniversiteleri bu yeni dönemde gösterdikleri performans ile aynı devlet üniversiteleri gibi yakından takip edilecektir. Başvuruda bulunan ve yapılan değerlendirmeye göre üç vakıf üniversitemiz araştırma üniversitesi etiketi almaya hak kazanmıştır. Aday Araştırma Üniversitesi ve Aday Araştırma Üniversitesi adayı gibi sınıflamalar kaldırılmış olup program kapsamında yer almaya hak kazanan araştırma üniversiteleri kendi içinde bir gruplandırılmaya tabi tutulmuştur. Araştırma üniversitelerimiz performanslarına göre A bir, A iki ve A üç olmak üzere üç performans kümesine ve grubuna ayrılacaktır.
A bir, üst düzey araştırma performansı gösteren üniversiteler. A iki, yüksek düzey araştırma performansı üniversiteler. A üç, orta düzey araştırma performansı gösteren üniversiteler olarak tasnif edilecektir. Yükseköğretim Kurulu olarak önümüzdeki dönemde program, program kapsamındaki üniversitelerin kapasitelerinin artırılmasına yönelik özel destek programları sağlanması konusunda Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile görüşmelerimiz devam etmektedir. Önümüzdeki günlerde bu konuda inşallah sizlere müjdeli haberler vermeyi umuyoruz.